Merhaba arkadaşlar. Image butonunu diğer butonlardan ayıran özelliği bu butonun tasarım kısmında görsel kullanabiliyor olmamız. Geri kalan bütün özellikleri standart buton ile aynı. Şimdi yeni bir proje açarak başlayalım. Boş bir activity seçelim. Name bölümünden yeni isim verelim projemize. İlk harfi büyük. ImageButton. Ve projemizi oluşturalım. Projemiz açıldı. Tasarım sayfasına geliyorum. Buradaki text view kullanmayacağımız için kaldırıyorum. Constraint layout yerine linear layout kullanalım. Buradaki constraint layout'u seçiyorum. Klavyeden büyük L'ye basıyorum ve çıkan linear layout'u seçiyorum. Bu şekilde sonradan constraint layout'u linear layout'a dönüştürmüş oluyoruz. Şuradan itibaren linear layout'umun orientation özelliğini vertical, sonra ekleyeceğim bu image butonum sayfanın ortasına gelsin. Android Gravity özelliğini center yapıyorum. Bir de buradaki linear layout'umuza dört köşesinden padding verelim. 20 dp. Bu şekilde image butonumuz biraz daha içeriden başlayacaktır. Şimdi buradaki linear layout'umuzun içerisine image butonumuzu eklemeden önce bu image butonunda kullanacağımız görseli projenin içerisine eklememiz gerekiyor. Projemizde kullanacağımız görselleri buradaki drawable yani çizim klasörünün içerisine ekliyoruz. Masa üstüne geliyorum. Projemde kullanacağım görseli kopyalıyorum. Android Studio programını açıyorum. Drawable'ın üzerine arkadaşlar sağ tık yapıp burayı yapıştırıyorum. Bu görselimizin projemizin içerisinde kaydolacağı yol şu ve kaydolacağı klasörün ismi de Drawable ve 24. Sonradan bu klasörü açıp bu görseli değiştirebilirsiniz. OK diyorum. Burası önemli arkadaşlar. Eğer ekleyeceğiniz görselinizin isminin arasında boşluk olursa image butonunuz bu görseli görmez arkadaşlar. Eğer elle yazarsanız bu sefer hata vermeye başlar. Şimdi buradaki ismi düzeltelim. Arada boşluk olmayacak şekilde MSI ismini verdim. Buradaki resmimin üzerine tıkladığımda büyük halini de görebiliyoruz. Şimdi bu resmimizi kapatalım. Tasarım sayfasına geliyorum. Buttons bölümünden Image Button'ı Linear Layout'un içerisine sürükleyip bırakıyorum. Benden bir görsel seçmemi istiyor. Az önce MSI eklemiştik. Seçtim ve ekliyorum. Eğer resim seçmezsek butonumuz oluşmaz. Split moda geçiş yapıyorum. Burayı gizleyelim. Şurayı da biraz büyütelim. Güzel. Şimdi buradaki butonumuzun genişliğine sabit bir değer veriyorum. 300 dp. Aynı şekilde yüksekliğini de verelim.
300 dp. Butonumuzun içerisinde görselimizi ekledik ama düzgün bir şekilde ölçeklenmedi. Bu ölçekleme işleminde kullandığımız bir özelliğimiz var. Scale Type. Örneğin buradaki alt tarafta bulunan Center Inside'ı seçersek bu butonumuzun içerisine görselimiz arkadaşlar ortalanmış oluyor ve yanlardan biraz boşluk bırakmış oluyor. Bunun yerine Center Crop'u seçersek yine ortalıyor ama kenarları bu sefer arkadaşlar kırpıyor. Bunun gibi birkaç tane özellik var arkadaşlar. Tek tek deneyin, hangisi size uyuyorsa onu kullanın. Şimdi oluşturmuş olduğumuz bu butonumuzu emülatörde test edelim. Projemiz açıldı. Buradaki butonuma tıkladığımda gördüğünüz gibi arkadaşlar bir buton tepkisi veriyor ve buradaki görselimiz düzgün bir şekilde de ortalanmış. Şimdi buradaki butona tıkladığımda hem bir mesaj versin hem de şuradaki şu arka planı değişsin. Main Activity Kotlin sayfasına geliyorum arkadaşlar. Buradan itibaren bir butona tıklama olayı tanımlıyorum. Butonumuzun ID'si ImageButton nokta set on click listener. İlk önce isterseniz rengini değiştirsin arkadaşlar. ID'sini yazıyorum butonumuzun ImageButton nokta set background resource diye bir özelliğimiz var. Parantezin içerisinde büyük R nokta color, hangi rengi verelim arkadaşlar? Temamızın rengini verelim isterseniz. Color primary, sonradan color XML içerisinden değiştirebilirsiniz. Şimdi ekrana mesaj yazdıralım. Toast nokta make text application context virgül ekrana yazdıracağımız mesajı çift tırnak içerisinde yazıyoruz. Buradaki laptopumuzun ismini yazalım. MSI Work Station. Sonra tırnağın dışına çıkıyorum arkadaşlar. Virgül toast nokta length short parantezin dışına çıkıp nokta show diyorum. Şimdi test edelim arkadaşlar. İlk önce durduruyorum. Tekrardan çalıştırıyorum. Buradaki butonuma tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem butonun arka plan rengi değişti hem de alt tarafta arkadaşlar mesajımızı verdi. Şimdi bu image butonumuzu arkadaşlar bir sonraki video ile pekiştirelim.